Ve merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben normalde yüzümü göstermiyorum ama bu videoyu çekmek için Muhammed de yanımda gördüğünüz gibi maske taktık.
Ne?
Yani ben yüzümü göstermediğim için. Evet arkadaşlar, şimdi kırtasiye videomuzda karşınızdayız. Şimdi BİM'den aldığımız kırtasiye ürünlerini size göstereceğiz ve beraber açacağız.
Şimdi bu bile çok uzun oldu.
Hazırsanız başlayalım.
Evet.
Öncelikle burada şöyle bir cetvel var. Üçlü cetvel.
Şimdi
Esnek cetvel. Şimdi hemen makasımızı alalım. Aldık. Ama zaten açma yeri varmış. Oradan açalım. Makas değil. Bir şey olmaz.
Amina koyduğumda gerizekalı çocuk.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Şimdi ilk önce bu neresi göstereyim?
Böyle cetvellerimizi gösteriyoruz.
Şimdi bir tane böyle
İlk önce bu arada bunlar esnek arkadaşlar. Böyle. Bu da açı cetveli.
ama çok esnetme sana.
Ama kırılmıyor.
Kırmızı.
Böyle pat diye vurarsan kırılır ama böyle kırılmıyor bakın.
Şimdi böyle bir tane daha bakalım.
Çok iyi ya. Bunu ikimiz de kullanırız okulda.
Şey ya, bu cam. Bazıları camlar olur. Camlar çok küçük.
Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi sıradaki ürünler. 3, 2, 1, geç.
Var.
Ve flüt.
Şimdi ilk önce şuradan açacağız.
Yani arkadaşlar biz çalmayı bilmiyoruz ama yine de aldık.
Şimdi ben deneyeceğim. Şimdi kesin çok küçük geçelim sana.
Ben çalayım. Tamam, şimdi sıradaki ürün arkadaşlar. Şimdi böyle hem ders programı var hem de şöyle yapıştırmalı defter notları var.
Şimdi seninle aynı mı?
Ne?
Aynı.
Aynı değil. Bunlar burada farklı böyle. İki tane var.
Ve ilk önce bunu gösterelim.
Arkadaşlar. Bence bunları açmaya gerek yok.
Ben şunu.
Bunları koyalım.
Zaten bunlar eksiklikli bir şey.
Bu.
Mesela iki tane kalemim kaldı.
Dem dem dem.
İlk önce seninkini göstereyim.
Benimki arkadaşlar şöyle açılıyor. Ve tavşanlı. <laughs> Aslında tavşanlı almayacaktım. Düz olsaydı düz alacaktım ama düz yoktu. Burada şöyle bölmesi var. Burada da böyle kalem koyuyorsun. Buraya da şöyle kalkıyor bir şeyler koyabiliyorsun işte, bu kadar. Hani göster Muhammed.
Ben böyle küçük aldım. Benim zaten vardı. Ben böyle evde şey yapmak için.
Yani bu ev için arkadaşlar. Biz ondan ya asıl kalemliğini almadık. Niye atıyorsun?
Yani şöyle yapayım.
Böyle.
Arkadaşlar, şimdi böyle kalemleri çıkardık. İlk önce böyle bir kalemimiz var.
İlk önce bir tane böyle.
Şöyle.
Bir de üç tane böyle şey, çarplı kalem. Yani.
Yani bunu aslında biz ev için aldık ama böyle Muhammed ikinci sınıf olduğu için kurşun kalem aldık ama uçlu kalem. Uçlu kalem de aldık ama kurşun kalem istiyor hocası ya.
Şimdi aslında şu ikisini şunu saklıyor çünkü içinde çok var.
Evet, bunu saklayacağız çünkü içinde çok var.
Saklayacağım. Çak! Şimdi iki tane böyle şey.
Neyse, burada da aynı aldık ikimize de.
Yani böyle uçtan alıyoruz. Karınca takıyoruz.
Evet, değişik bir kalem yani değişik.
Üçlü var.
Yıldızlı arkadaşlar.
Yani.
Şöyle.
Şimdi koyalım. Şimdi bir de şey.
Bunu gösterdik. İki tane Muhammed'in uçlu kalem, kurşun kalemi var. Biz bunları açmıştık. Şöyle. Üstünde aslında kopya kalemi. <laughs> Uç var. Ay uç diyorum ya. Çarpma tablosu var üstünde.
Hı.
<laughs> Kopya kalemi.
Öyle. Ama bu bence ilkokula için. Çünkü ortaokulda falan onlar öğretmenler hemen öğrenir.
Evet. Neyse şimdi şöyle 3 tane uç almıştık.
Seninki?
Ne?
Hı.
<laughs> Neyse şu Muhammed'in arkadaşlar, benim de var ama onu tam bulamadık. Şöyle set. Uç var, silgi var ve uçlu kalem var tabii ki. Benimki.
Şimdi buldum.
Şöyle.
Onunki aynısı böyle pembe.
Yani bunlar aynı.
Sadece pembe. Şimdi böyle bir tane şey aldık. Hı.
Şöyle bir kalem. Bu benim yani.
Tamam.
Bu Muhammed kullanmıyor böyle şeyleri. Böyle fosforlu kalem arkadaşlar. Çok tatlı.
Şimdi iki tane de böyle bir tane silgi aldık diye.
Silgi. Çok tatlı. Bunu bence açalım. Bunu açalım arkadaşlar. Ve yapıştırıcı var. Çok tatlı diye aldık bunu. Normalde bizim yapıştırıcımız vardı ama böyle kaplanlı diye çok tatlı diye almıştık.
Ya ama kayboldu.
Yapıştırıcıymış yani bu ama nasıl açılıyor bilmiyorum. Aa, Muhammed açtım. Şöyle. Çok tatlı arkadaşlar. Bakın kapağına. Çok tatlı bence. Çok tatlı bir şey.
Ve
Açtık sonunda. Sonunda açtık.
lekesi çıktı neyse.
Aa, niye çıkıyor? Kedisi çıkıyor. Kedisi çıktı biraz arkadaşlar. Şey.
Ha ben iki tane. Ama modeli mi öyle? Modeli.
Silgi arkadaşlar yani bu böyle silgi yani.
Ha, böyle.
De kedi var üstünde. Ver göstereyim. Böyle.
Bu böyle. Bizim evde silgisi yoktu, bir de kediyle olduğu için.
Yani silgimiz yoktu ama böyle ikili satılıyor diye aldık bunu da. Yani.
Kayboldu mu?
İlk önce bunu gösterelim. Evet arkadaşlar, bu da böyle.
Şimdi bir tane böyle.
Ama bunu sen göster.
Şimdi bak.
Hem silgi hem de kalem tıraş.
Şu kafasını burada silgi var.
Silgi.
Burada boş.
Öyle çıkıyor arkadaşlar.
Silgi böyle. Kafasını çakıyoruz.
Bunu kapat.
Ve ayaklarında şey var.
Aa! Arkasında kalem tıraş varmış.
Hı.
Ve buradan da <laughs>
Bütünleri boşaltma yeri var.
bu poposundan da boşaltıyoruz.
E dur ya.
Ha.
Hatta burada yer ağzında olsaydı çok daha iyi olurdu.
Arkadaşlar şu bir dakika dur. Bu kanadı oynuyor, burada hiçbir şey yok arkadaşlar böyle. Öylesine yani.
Ben
Öylesine, öylesine.
şimdi bir tane de ben kendim aldım. Kendim aldım. Bu almıştı bir tane, ben de kendim aldım.
Evet, benim vardı ama bitmişti. Bir tane daha aldık böyle. Arkadaşlar bu böyle tükenmez şerit silgi. Zaten biliyorsunuzdur.
Ne şimdi?
Ve diğer ürünümüz de şöyle bir not kağıt şeyi.
Böyle
Yapışkanlı. Bunu açalım mı?
Evet.
Ve sen göster bir daha kameraya.
Böyle bir tane.
Köşesini biraz yaklaştır. Görünmüyor belki.
Böyle sarı var bir de böyle pembe şeyler var.
Bir dakika dur Muhammed, yakından göster. Şurada köşesinde bir şeyler var böyle. Ha, kedi varmış.
Evet,
Evet arkadaşlar, bir de böyle bir dosyamız var. Muhammed sen gözükmüyorsun.
Dur ma.
Tamam. Böyle.
İçini göstereceğiz. Şunu.
Yani içi göstermeye gerek yok ama öyle.
İçi böyle.
Böyle bir şey yani.
İçinden gözüküyor.
Arkadaşlar bu tür videolar için like atmayı unutmayın. Like sayımız en azından yani bir 10 olması lazım arkadaşlar. Çünkü bu tür videolar gerçekten zor çekiliyor ve biz bunlar için hazırlık yapıyoruz. Yani maske, dergiden çıkan maskeleri yırtıyoruz. Yani ne bileyim, alışveriş yapıyoruz. Tabii ki emek harcıyoruz biraz da olsa. Beğenmeyi unutmayın.
Part 2'de görüşürüz.
Görüşmek üzere.